Merhaba arkadaşlar. Bu programımızda Modern Felsefe bir dersimizin kıta rasyonalistleri, Kartezyenler, Spinoza ve Leibniz konusuna değineceğiz. Geulincx ve Malebranche gibi Kartezyen düşünürlerin görüşlerini, Spinoza ve Leibniz'in felsefi düşüncelerini göreceğiz. Dilerseniz Kartezyen düşünürlerle dersimize başlayalım. Descartes'çı eşdeyişle Kartezyen felsefenin önemli temsilcilerinden olan Geulincx, Descartes'in zihin-beden dualizmini mantıksal anlamda çözmeye çalışmıştır. Descartes'in kogitosunu kabul etmiş ve evreni anlayabilmek için kogitodan hareket etmek gerektiğini savunmuştur. Ona göre bilincin içerikleri ikiye ayrılır. Bunlar istemek, düşünmek, yargıda bulunmak gibi bilincin kendisinden devşirdiği edimler ve duyumlardır. Duyumların nedeni bilincimizin dışındadır. Ruhta duyum ve bedende devinim yaratan asıl neden Tanrı'dır. Ona göre insandaki ruh-beden etkileşimini Tanrı gerçekleştirir. Diğer bir Kartezyen düşünür olan Malebranche, Descartes'in töz anlayışını benimsemiştir. Ruh, beden arasında bir etkileşim değil, bir paralellik olduğunu söyler. Bedeni devindiren ruh değildir, Tanrı'dır. Malebranche, Descartes gibi bizi yanıltan şeyin istencimiz olduğunu söyler. Malebranche'ın felsefesi Tanrı kavramını merkeze oturtan bir felsefedir. Ne nesneler birbirinin nedenidir ne de ruh herhangi bir şeyin nedenidir. Evrendeki her şeyin biricik gerçek nedeni Tanrı'dır. Malebranche, Kartezyen ilkelerden yola çıkıp idealist ve dinsel nitelikli özgün sonuçlara ulaşmış bir filozoftur. Evrendeki her şeyi Tanrı istencine dayandıran görüşleri teolojik temellere dayandırmış ve dini bir felsefi yaklaşımıyla felsefe tarihindeki yerini almıştır. Bir diğer düşünür olan Spinoza, Bruno'dan ve Descartes'tan etkilenerek Bruno'nun mistisizmi ile Descartes'in rasyonalizmi arasında özgün bir sentez yapmıştır. Spinoza bilgi ve yöntem anlayışı bakımından Descartes'tan etkilenmiş, Descartes'in önerdiği ama uygulamadığı geometrik yöntemi bilgiye götüren yolda en sağlam uslamlama biçimi olarak görmüştür. Öklit geometrisinde kullanılan çıkarım yolunu benimsemiştir. Bir takım tanım ve aksiyonlar verir, daha sonra önermeler ve kanıtlamalara geçer. Ona göre idelerimiz nesnelerin doğasını doğrulukla yansıtabilir. İdelerin düzeni ve bağlantısı nesnelerin düzeni ve bağlantısı ile bir ve aynı şeydir.
Spinoza'ya göre töz, kendiliğinden var olan, kendi kendisiyle kavranan, kavramı başka bir şeyin kavramına bağlı olmayan bir şeydir. Tanrı evrenin biricik tözüdür ve her şey bu tözden türemiştir. Töz yani Tanrı kendisini sonsuz sayıdaki sıfatları aracılığıyla belli eder. Biz insanlar bu sonsuz sayıdaki sıfatlardan sadece ikisini algılayıp bilebiliriz. Bunlar da madde ve ruhtur. Sıfat, tözün özünü kuran düşüncenin kavradığı şeydir. Bu iki sıfat arasında paralellik vardır. Bu sıfatlarda yer alan her bir olay, nesne, cisim ise modus olarak adlandırılmaktadır. Ruh sıfatının sonsuz modusu düşünme, madde sıfatının sonsuz modusu ise uzamdır. Bu sonsuz moduslar üzerinde kendi türünden çeşitli sonlu moduslar oluşur. Düşünceler, ideler sonsuz düşünce modusu üzerinde oluşur. Nesneler ve fiziksel olaylarsa uzam sonsuz modusu üzerinde öncelikle yine maddenin sonsuz moduslarından olan devinim ve sükunet bağlamında oluşurlar. Spinoza'ya göre Tanrı biricik, töz, ruh ve madde onun sıfatları, düşünme ruh sıfatının bir modusu, uzam ise madde sıfatının bir modusudur. Spinoza modusu tözün bir belirlenimi ya da başka bir şeyde var olabilen ve bu başka şeyle kavranabilen diye tanımlar. Burada bir şeyin nedeni bir başka şeydir. Onunki başka bir şeydir ve bu durum Tanrı'ya ulaşacak denli sürüp gider. Aslında tüm şeylerin bağlantısı Tanrı'dır. Her şey Tanrı'dadır, Tanrı her şeydedir. Spinoza gerçeklik derecelerine karşılık gelen bilgi derecelenmeleri kuramı ortaya koymuştur. Bu gerçeklik dereceleri evren sisteminin betimlenmesinde gördüğümüz gibi evrenin biricik bir tözü olarak her şeyin kendisinden türediği bir Tanrı gerçeği, Tanrı'nın özünü oluşturan sonsuz olan madde ve ruh sıfatları ve bunların özünü dile getiren sonsuz moduslar ve nihayet sonlu moduslar çokluğudur. Bu üç gerçeklik derecesine karşılık gelen üç bilgi derecesi vardır. Bunlar en altta duyu deyimleriyle elde edilen duyusal bilgi, ikinci aşamada aklın oluşturduğu ortak kavramlara dayanan bilimsel bilgi, en üstte ise Tanrı'nın sezgi yoluyla elde edilen Tanrı bilgisidir. Spinoza'nın etik görüşlerine baktığımızda ise naturalistik bir etik anlayışı ortaya koymuş olduğunu görüyoruz. Tüm insanlar doğanın bir parçası olarak yaşamda kalmaya ya da varlıklarını sürdürmeye çaba gösterirler. Spinoza bu çaba göstermeye conatus adını vermektedir. Conatus zihin ve bedene göndermede bulunduğu zaman apöti adını almakta. Bu apöti bilinçli hale geldiğinde arzu denen durum doğmaktadır.
Kendini koruma ve yetkinleştirme bakımından daha yüksek derecede bilinçli hale geldiğimizde haz, bu yetkinleşmede bir düşüş olduğunda acı yaşarız. Spinoza iyi ve kötüyü de haz ve acı kavramlarıyla ilişkili olarak tanımlar. Tözsel olarak iyi ve kötü yoktur. Hoşlandığımız ve istediğimiz şeylere iyi, hoşlanmadıklarımıza kötü deriz. Spinoza'ya göre olayların belirlenmişliğini değiştiremeyiz. Ancak kendi tutum ve davranışlarımızı, tavırlarımızı kontrol edebiliriz. Bunu da ancak Tanrı bilgisi aracılığıyla sağlayabiliriz. Bilgi bizi mutluluğa ulaştırabilen tek şeydir. Çünkü bilgi aracılığıyla tutkularımızın kölesi olmaktan kurtuluruz. Kıta rasyonalistleri bağlamında inceleyeceğimiz son düşünür ise Leibniz'tir. Descartes ve Spinoza gibi Leibniz'e göre de güvenilir bilgiye götüren biricik yöntem matematik yapıda olmalıdır. Çünkü matematikteki bilgiler tüm kurucu öğelerinin birbirine uygun olduğu mutlak doğruluk değeri taşıyan bilgilerdir. Matematikte her şey kesin, net ve açıktır. Leibniz tümden gelimci formel ve matematiksel bir mantık oluşturur. Ona göre her önerme bir özne yüklem yapısı gösterir. Önermenin özne yüklem biçimi özseldir. Ancak tüm önermeler doğruluk koşulları bakımından aynı yapıda değildir. Leibniz bu bağlamda us doğruluklarından ve olgu doğruluklarından söz eder. Us doğrulukları zorunlu doğruluklardır. Bunlar öncesiz ve sonrasız doğrudurlar. Doğuştan insan zihninde bir yatkınlık olarak bulunurlar ve belirli bir olgunluk düzeyine gelindiğinde ussal birey bunların bilincine varır. Olgu doğrulukları ise olgu dünyasında deneyime dayalı olarak keşfedilen doğruluklardır. Olgu doğrulukları evrensel olarak doğrudur ancak matematik önermelerdeki gibi zorunlu değil, sadece olumsaldır. Böyle olmuştur ancak başka türlü de olabilirdi düşüncesi üzerinde temellenir. Leibniz'in önerme irdelemeleri töz kavramına ilişkin düşüncelerinde de etkili olmuştur. Önerme kavramındaki mantıksal ilişki, yani özne ve yüklem arasındaki ilişki töz kavramını belirlemede en önemli etkendir. Leibniz'e göre duyulur nesne ya da cisimler bölünebilirdir. Yani cisimler bir takım bileşikler durumundadır. Bu durumda cisimlerin bölünemeyen, parçasız, yalın tözlerden oluştukları açıktır. Böylece bileşik tözler olduğu gibi yalın tözler de vardır. Bileşik tözler bunların bir birleşiğidir.
Leibniz duyulur şeyleri oluşturan bu yalın tözlere monadlar der. Monad Yunanca'da teklik anlamına gelir. Bunlar doğanın gerçek atomları ve şeylerin kurucu öğeleridir. Monadlar maddesel değildir. Ruh türünden yalın tözlerdir. Maddesel tözlerin kurucu monadları bile özünde tinseldir. Her monadda bir etkinlik ilkesi ya da bir ilkel güç vardır. Bu güç monadlara yaratılıştan verilmiştir ve onları içsel olarak devinimli kılar. En yüksek sonsuz monad Tanrı'dır. Ruhun bedenle ilişkisi ise başat bir monadın bir monadlar toplamı ile ilişkisinden başka bir şey değildir. Monad insan ruhu, monadlar toplamı ise insan bedenidir. Ancak her ikisi de özünde tinsel yapılıdırlar. İnsan ruhu yalın tek bir monattır. İnsan bedeni ise tinsel yapılı monadların bir bileşiğidir. Ruh bedene egemendir ve onu yönetir. Ruh ve beden arasında gerçek anlamda bir etkileşim olmasa da önceden kurulmuş uyuma göre bedeni oluşturan alt monadlardaki değişimler daha yüksek bir monad olan ruhtaki değişimler göz önünde tutularak ya da onlar adına yer alırlar. Bir insanın ruhu ve bedeni birbiriyle uyumlu olarak değişim göstermektedir. Leibniz'in tüm metafizik sistemi önceden kurulmuş uyum ilkesi üzerinde temellenir. Leibniz'e göre tüm evren uyum içinde ve yetkin olarak işleyen bir sistemdir. Tanrı bu evreni sonsuz sayıdaki evren olanakları içinden en uygun olanı seçerek yaratmıştır. Tanrı başlangıçta bunlar arasındaki uyumu oluşturmuştur. Her şey önceden kurulmuş, bu uyumluluk gereği kendisine düşen devinimi gerçekleştirir. Bu şekilde tözler arasındaki uyumlu işleyiş bozulmaz. Evet arkadaşlar, modern felsefe bir dersimizin kıta rasyonalistleri, Kartezyenler, Spinoza ve Leibniz konusunda kısaca Kartezyen düşünürlerin görüşlerini, Spinoza ve Leibniz'in felsefi düşüncelerini inceledik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.